Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. Bebek bakıcılığı ve korku tarzı bir oyun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet. Şöyle bir bakalım. Solda görevlerimiz var. Bebeğimiz de işte burada. Selam. Nasılsın gülüm? Buzdolabından biberonu al. Şurası. Evet. Şöyle. Ali çocuğum. İşte büyük ay. Bebeğin alt değiştirmeyi. Tamamdır. Ara sıra kasmalar var. Onlara görmezden gelelim. Bebek. Bebek o tarafa gitti. Şımarma çocuğum. Şöyle. Tamamdır. Bence de yeter zaten. Allah kediyle oyna. Sırlı bebek tarafından silinmiyor. Vay, yat. Kapıyı da kapatalım. Masal kitabını bul ve oku. Masal. Prens ve kedi. <clears throat> Oha lan cidden. Ne kitapmış. Sen bununla nasıl uyuyorsun lan? Bebeğe bak hele. Benden cesur la. Öyle şey okuyan birisinin yanında bir saniye bile duramam. Ebeveynleri bekle. Kanepede TV izle diyor. Bu kedi mi?
Hide.
Ha, bunlardan istiyor, anladım. 5 ise bir tane bulmuştuk. 6 tane. 6 ruh bulunca şu sandığı açacağız. Ağlıyor bizimki, bakalım bari. Lan kapını sen nasıl açtın? Lan nerede bu bebek? Ses soldan geliyor. Dışarıda mı?
Sen burada ne yapıyorsun lan? Tipe bak hele. Tekrar koyacağız zaten mi? Yatsı var lan. Bebeği doğru peluş koy. Bebeğe doğru peluş mu? Ha, oyuncak mı diyor? Oyun atayım. Lan tavşan. Kedi mi istiyor? Ha, hikaye kediydi. Aynen. Tamam, yattılar şimdi. Televizyon izleyelim. Lan. Yatsı var ya. Oh şöyle. İkinci gece. Çocuk gülerek. Bak bak komik değil mi? Bakıcı. Sana bunu yapma demiştim. Neyi demişti ve neyi yapmış? Bebeği besle. Tabii ki de. Lan. Biberon yok. Biberon nerede? Kapı kilitli. Aha. Bu nasıl uçuyor lan? Ulan çok tipsiz ya bu çocuk. Bak bu sefer arkamı döndüğümde başka bir yere ışınlama, tamam mı gülüm? Hay. Lan. Bez canlandı. Aa bak. Kaçıyor mu lan o hala? Gel lan buraya. Takip edemiyor. Aha salak. Alayım şunu. Acil. Ha, acil durumda camı kırma. Emzik lan bu. Ha, bebek için acil durumda. Canlı şeyi nasıl takmayı başardık lan? Bebeği yatağa götürelim. Onun gözü mü kırmızı oldu, bana mı öyle geldi? Elimdeki şey ışınlanıyor lan. Yat Zıbar kardeş. Masal kitabı. Dur kapıyı kapatayım da. Prens ve Aha bir şey daha.
Lan çok korkunç bir ses çıkarıyor ya. Tavşan okuyacağız. Dinleyelim. Lan. Döverim lan seni. Peluş mu? Dur, bizimki tavşan mıydı? Tavşan. Şunu istiyor yani, değil mi? Dur, mantıken bu olmalı. Oturuyorum bak. O kırmızı gözlü annesiydi sanırım arkadaki. Uyumuş. Çık ve kapıyı kapat. Rahatla. Kanepeye. Aha, kapı çaldı. Kim o? Bu ne? Tost makinesi. Dur, şunu da kapatalım. Ha, şeye, salon masasına koy diyormuşlar. Ha. İzlemeye devam kardeş. Üçüncü gece. Bakıcı. İyi geceler, tatlı rüyalar. Çocuk, sana rüyalarını göstereceğim. Ulan bu çocuk nasıl konuşuyor ya? Kanepede TV izle. Lan daha izleyemedim ya. Geldim, sakin ol. Çünkü ulan dokundum lan sadece. Peynir, aa, yemek. Üstüne de ekmeği kapat. Bu bir tosttur. Hı. Allah belanı. Bebeği besle. Seni canavar. Ne oluyor lan? Yukarıda mı şimdi bebek? Kilitli bu.
While outside the fog the cloud waves roll and break on the wall.
Bir ben onu mu almamı istiyor şimdi bu? O ne lan?
Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, by the ignorant and wise alike.
Bura dolap mı şimdi? Bismillahirrahmanirrahim.
Precious,
Allah belanı versin.
more soothing than music.
Açık değil.
Death. Then, as I fell, I knew that opened their tattered.
Lan bir şey çıkmaz değil mi şimdi? Kapı. 9. Bizim kapı bu değil mi işte? Karşı daireden nasıl çıktık la dolaptan girip? Kaşa bak kaşa.
Leş gibi kokmuş. Kesin bu sefer gene ışınlanacaksın değil mi? Kesin ışınlanacak. Ne oluyor lan? Şeytana bak şeytan. Üst kattaki acil durum. Lan. Oh, öleceğim. Neredeydi o? Şurada mıydı? Allah belanı versin. Al şunu. Nerede şimdi bu bebek? Bebeği sakinleştir. Bebeğe vereceğim değil mi bunu? Bismillah. Bebeği yatağa götürelim. Şeytana bak hele. Bir de emiyor terbiyesiz. Ne oluyor lan? Koyun mu okuyacak bana? Lan nereye gidiyor? Bebeği sakinleştir. Nasıl sakinleştireyim? Kitap mı okuyayım? Peluş. Peluş mu istiyorum? Neydi? Ne kitabı? Koyun mu? Koyun. Al şunu. Masal okuyalım. Aha 7. Lan. Ne oluyor? Bir şey yapamıyorum şu anda.
Good night.
Aha uykuya daldık.